Merhabalar. Bugün hani toplumumuzda da sık görülen tiroid kanserlerinden bahsetmek istiyorum. Tiroid kanserleri kendi içinde farklı çeşitleri var. Tiroid papiller, foliküler, medüller dediğimiz hani farklı çeşitleri olan tiroid kanserleri vardır. Tiroid kanserlerinde genelde bir tiroid cerrahisi, tiroid bezinin alınması sonrasında çıkan patolojiye göre hastaların tedavileri ve takipleri çok değişir. Papiller tiroid kanserleri, tiroid kanserlerinin içerisinde en sık gördüğümüz kanser çeşididir. Tiroid kanserinin papiller tiroid kanseri çıkan hastalarda sonrasında radyoaktif iyot tedavisi uyguladığımız, tedavi verdiğimiz hastalarımız vardır. Her papiller tiroid kanseri hastası radyoaktif iyot tedavisi almaz ama daha riskli, tümör boyutu daha yüksek olan hastalarda radyoaktif iyot tedavisi verilir. Hastalar ömür boyu kullanmış oldukları tiroid ilaç dozunun ayarlanması, tekrar üreme var mı, tekrar nüks etmesi açısından boyun ultrasonu ve tiroglobulin gibi bazı değerlerle takip edilir. Mutlaka böyle bir hastalığımız varsa endokrin kontrolünden kesinlikle çıkmayın.